Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömerimo. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün üç bardak su içeceğiz. Siz şu an bardakları göremiyorsunuz ama dur bir göstereyim. Bu biraz yarım gözüküyor size. İşte bu kadar bardak var. üç tane. Bunları içeceğim. Bu arada Galatasaraylı değilim. Ee, Muslera forması diye aldım. En sevdiğim kişi Muslera. Yüzümün yarısı gösteriliyor. Ama artık zaten gösterme zamanı geldi. otuz abonede. <laughs> İstemiyorum. Arkada müzik çalıyor. Sesi fullersiniz ama siz fullemeyin sakın. Arkadaşlar biliyorum sesim çıkmıyor. O yüzden sesi açmanız lazım. Hadi biz teklememize başlayalım. Nasıl tutayım şu suyu ya? Böyle mi tutsam? Böyle mi tutsam? Böyle mi rahat rahat oluyor? Böyle mi rahat? Bardak tutulduğunu unuttum ya. Böyle başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir, iki, bis. Bismillahirrahmanirrahim. Üç. Gel gel.
Olmadı. Üç bardak tamam. Ay iki bardak tamam. Üçüncü bardağın yarısına kadar içtim.
Yarım açık. Hadi yaparsın, içersin.
Çok karnım ağrıdı.
İç hadi, yaparsın sen onu.
İçmeyeceğim. Karnım çok ağrıyor.
Arkadaşlar ben bu üç bardağı iki dakikada içerim.
Ha, ben sana üç bardak su verdiğimde birini bile zor içiyorsun sen.
Ver içeyim. Hadi şunları doldur da. Çeşmeden mi doldurdun?
Evet.
Çeşmeden doldurma.
Çeşmeden bir de zor. Şuradan doldursam o normal sulardan, hazırdan iyi de çeşme çok zor.
Biter.
Soğuk bir de. Arkadaşlar yirmi üç aboneyiz. Çok iyi. Ya çok ses çıkarıyorsunuz. Sessiz olun. Hadi arkadaşlar güle güle. Bir dahakine bu limonu yiyeceğim. Ama yarısını. Güle güle. Bay bay.